Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Yeni serimiz Dying Light'a başlıyoruz. İnşallah. Yani başlayabiliriz. 2 gündür valla ne çeksem ne çeksem diye düşünüyordum. Değil mi? Buna denk geldim. Kütüphanede gezerken ben de dedim abi niye oynamayayım? Sanırım oyunun online seçenekleri falan da olsa da hikayesi de var değil mi? Var. Bu ne? DLC falan herhalde The Following. Zombi ise yok, ben zombi olmayayım. Neyse. İkinci oyunu da var nasıl olsa. Onu da çekeriz. Beğenirsek. Bu arada harbiden ne oynayayım ya? Çok, çok sıkıştım bu ara <laughs> oyun konusunda. Zorlanıyorum. Evet. Oyna diyelim. Hikayeye oyna diyelim. Tabii ki de yeni oyun diyelim çünkü başka oyunumuz yok. Kesinlikle. Peki yeni oyuna... Hah. Biz abi kabus çok zor olur ama zoru severiz. Bu seviyenin altından ancak emektar oyuncular kalkar. Marazlar daha ölümcül ve daha fazlalar. Eceller ve gece koşucularını bulmak çok daha zor. Ganimet bulmak da daha zor. Zor abi, biz zoru severiz. Ya benim normalde oynadığımı gördünüz mü?
HUD activated.
Ben yıllarımı verdim. Bu ne?
Commence briefing.
Approaching Harran.
Data on the subject, Kadir Suleiman, a local political figure hired to maintain order after the outbreak.
Bu ne? Süleyman. Evet. Kadir Süleyman.
His brother Hassan died in a disease-related incident before we were able to evacuate him. Suleiman blamed the GRE for Hassan's death.
Süleyman. <laughs> Çok iyi söylemiyor mu?
He stole a highly sensitive file which became his bargaining chip against the GRE, with instructions to publicize it if anything happened to him.
Süleyman.
Data on the subject, the stolen file.
Abi uçaktan mı atlayacağım ben?
Jump in 10 seconds.
It details the incomplete process of synthesizing a cure for the virus.
Hadi be.
If implemented in its current state, the produced substance may be extremely toxic.
Tamam.
Also, the file contains full description of the virion structure.
Abicim atlamasaydın hemen öyle.
Any attempt to use it would result in countless lives lost.
Ne, Orta Doğu'ya falan mı atladım?
It must be recovered.
Bu niye çöl tozu var her yerde?
Further information, current status. Suleiman sent the file to an associate unknown to us, with instructions to publicize it at his command at any time.
Süleyman. Süleyman. Adamımsın Süleyman.
To counter that, we instituted a citywide communication jam, preventing him from publicizing the file.
Oğlum biz nereye gidiyoruz ha?
Your GRE-issued radio can overcome that jamming.
Tamam.
It is your lifeline. Do not lose it.
Kaybetmem abi. Sağ olasın.
Suleiman has since gone underground and begun using a different name.
Süleyman.
We have reason to believe he now leads one of the two main factions operating within the city.
Tamam.
You are to find Suleiman and locate the stolen file in order to save mankind from a disaster of unprecedented proportions.
İndiririz, sen sakin ol. İndirmem mi gerekiyor? Süleyman. Geliyorum senin için. Sanırım zombili hayatta kalma türünde parkurlu markurlu bir oyun Dying Light. İkincisi bayağı beğenildi aslında ama ilki de beğenildi herhalde, değil mi? Abi şu maskeyi çıkarabilir misin Süleyman? Yok. Ben niye 30 FPS alıyorum?
I told you that wasn't a normal drop chute.
Ee,
Then take him to your
Hocam öyle bir şey yok, daha yeni geldi.
Back up!
Lan çık.
All of you!
Çık git.
Stop! Loud noises draw them.
Gelirlerse gel. Çık git. Ya senin. Sık şunu ha. Ha. Hadi bakayım artistler.
Fall back! Fall back!
Ne oluyor lan? Ne, kim görüyor? Oo, zombi mi geliyor? Aga niye oyun 30 yavaş? Çık git oğlum. Lan kolumu yedi. Kolum yedim. Hayır, geçmek için boş tuşuna basma ya. Tamam, öyle bir şey yok. Sen kimsin? Eyvallah reisim. Oo.
Let's get him off the street.
Allah aşkına. Allah aşkına bırakmayın beni. Lan höst ulan, bağıra bağıra geliyor ya. Kapa kapa. Kapı varsa kapayın be. Çok kalabalık, çok kalabalıklar, çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar.
Get the door open!
Abicim sen ne yapacaksın? Lan oğlum beni kurtaracağım diye adam öldü. E bari ben bari kurtulayım. Kapat kapat kapat. Kapat, oyunun sesi çok fazla. Bana bir saniye verin ama şu sahne bir bitsin. Bir düzlüğe çıkalım, bana bir müsaade edin. Çok fazla ses var.
Tower, this is Jade. Get sick bay ready. Got a guy with a bad head wound and a bite on one arm.
Bir dakika. Tamam, burayı geçemiyoruz. Bir menüye döneyim dedim de.
Oh shit, Amir's hurt?
No, Amir is gone. But I'm bringing in someone who might still survive.
Hayatta kalma şansı olan bak.
One of us?
Altını çizerim.
We'll see.
Siz kimsiniz ki sizden biri mi? Abi oyunun sesi çok fazla. Ve ha tamam, FPS düzeldiği gibi, yok düzelmemiş. Harran şehri. Süleyman'ı bul ve dosyayı ele geçir. Tamam, alırız dosyayı, sıkıntı yok. Süleyman, senin için geliyorum. Süleyman'ı öldürecek miyim? Ha, öyle bir şey var mı? Galiba yok. Olabilir. Ne çok yükledin ha?
You pinch him.
You're scared.
I'm not scared.
Then pinch him.
He blinked!
Kimi çimdikliyorsunuz oğlum? Beni mi?
He blinked again!
What if he's a zombie?
Ben mi? Arkadaşlar iyiyim, sakin olun. Sakin olun, benim.
Evet, iyi değilmişim. Ama sayılırım. Neyse, bana birazcık müsaade verin. Ben bir şu oyunun ayarlarını tam olarak... Aa, FPS 280 çok güzel. Ara sahnelerde 30 o zaman. Şu sesi ben bir ayarlayıp geleyim abi. İnşallah ayarlayabilmişimdir sesi diye ümit ediyorum. Bu nedir? Abi sensitivity çok. Sensitivity çok. Sensitivity de kanser eder beni. Sensitivity de kanser eder. Ben bir sensitivity'yi de ayarlayayım bari. Aa, kedi. Ay çok güzel. Çok beğendim. Neyse ben bir sensitivity'yi ayarlayıp <laughs> geleyim. Tamam, şu anlık iyiyiz. Şu anlık iyiyiz. Her şeyimizi hallettik. Yalnız fenerim menerim yok mu abi? Burası çok karanlık. Korkarım ben. Abi şu kediyi çok sevdim. Ay Allah'ım ya Rabbim. Aa, bu ne lan? Radyo. Telif yemeyelim de abi. Kapat. Kapat, telif melif yeriz. Ya. Çok yiyorum çünkü. Abi oyun müziğinden telif yemek kadar saçma bir şey yok ya. Geçen Hellblade'in finalinde telif yemişim ya. Böyle bir şey olur mu ya? Oyunun müziğinden telif yenir mi ya? Koymayın kardeşim o zaman. Allah Allah. Ya da bak mesela onu yapmışlardı. Kontrolde vardı mesela. Telifli müzikleri kapattır bana. Değil mi? Telifli müzik çalmasın. Bu ne? Abi Allah kahretmesin.
You sleep for 3 days like a dead man, then scare children. Off to a great start, 31.
Where am I?
In paradise, can't you see?
Tabi tabi cennet.
Okay, enough joking around. Head to room 19.
Patron kim hocam?
The boss will
Bir, ikincisi de ben çoluk çocuk korkutmadım.
What do you mean 31?
Ask the boss.
Evet, o ne demek abi, ne alaka? Ne ima etmeye çalışıyorsun sen bana? He? 190 numaralı odada patron ile görüş.
31. That's your number.
Neden abi? Başka numara mı kalmadı? Tövbe tövbe. O neden? Abi biz de link şişesiyle oynardık. <laughs> Allah kahretmesin ya. Helal lan. Helal. Of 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 of. Geleceğin Messi'si. Geleceğin Messi'si ya. Bu ne? Çok da önemli bir şeye benzemiyor. Ya adam Selma.
Excuse me?
Your number.
Abi biz harbi Orta Doğu'dayız ya.
You're the 31st infected. I'm the 18th. Everything is counted here. One fewer dose of antizin.
Ben 31. marazlıyım.
One more new infected.
Allah Allah.
One more runner gone.
Marazlı.
31 infected and only 7 lives left.
Selma abla. Oğlum başka hareketler de yap arada. Helal olsun. Şurada konuşabiliyor musun? Merhaba. Konuşamıyorum. Aa, bir tane daha adam var. Görmemiştim. Merhaba. Ay kıyamam. Bunda konuşamıyorum sanırım. Neyse abi, oraya gideriz. Oraya kesinlikle gideriz. Bura benim oda. Bura benim oda değil. Ben 31 benim yer. Abi ben bir dakika, kaç numaralı odaydı? 190. Açın abi. Açmayın. Yazıklar olsun size. Nerede lan 190 numaralı oda ha? Ha, öyle cevap veremezsin işte. Ne oldu, az önce artistlik yapıyordu? Hayret bir şey ya. Merhaba abla. Saygılar. Bu ne? Bir şey yok. Sanırım burada bir yerde ya. Jared.
This guy? Quiet.
Bu oyun Türkiye'de mi geçiyordu ya? Sanki öyle bir şeyler vardı. Bir kısmı Türkiye'de mi geçiyordu?
Now he's gonna get real seen.
Sanki Orta Doğu'da bir yerdeyiz ya. O kesin ya. Baksana isimler Türk.
Hey, where's room 190?
Evet.
Upstairs.
Derek. Yok. Türkiye değil arkadaşlar orası. Böyle Türk ismi görmedim ben hayatımda. Ama Türkiye'de olabilir yani.
Just getting picked off one by one.
Olabilirdi yani.
And you are?
Crane, at 31.
Oh, right. How's your head?
My head.
Got it. Listen up. Until the boss says so, you are not on the list. So go talk to him ASAP and let's get things moving. Now, if you'll excuse me.
Kardeşim ben buraya gelmedim ki zaten. Sen çıktın benimle konuştun. Ben geziyordum etrafta. Allah Allah. Bak buralar 180'liler üst katta oldu. Nasıl da anladım. Headquarters. Bak ya işte. Merkez burasıymış. Zafer. <laughs> Oğlum bura Türkiye olabilir mi gerçekten? Zafer falan. Ama niye her yere İngilizce yazdınız ha?
Kalik, what the hell is that?
Hayır, burası Orta Doğu'da bir yer olsa da İngilizce yazılmaz saçma.
I'm working on it, all right?
Merhaba. Abi bu adamlar çok böyle Arap falan ya. O oralardan. Belli yani. Ya Türkiye ise bile Güneydoğu Anadolu falandır. La la lay. Burası Türkiye değil arkadaşlar. Siz böyle bir yer gördünüz mü Güneydoğu'da? Oğlum bildiğim Boğaz Köprüsü var ve yarısı yok. Köprüyü yıkmışlar. Tüh. Yazıklar olsun size. Merhaba abi. Merhaba. Hiç oralı bile değil. Su. Merhaba. Niye kimse benimle konuşmuyor? Kimse takmıyor beni. Hı. Geri dönelim. Tamam, Headquarters'a gidiyoruz. Bu arada kaç dakika olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Saygılar. Şu şeye bir gidelim de patronun yanına.
I'm looking for the boss.
Zafer merhaba.
Is he in there?
Herhalde burada kocaman headquarters yazıyor yani.
Oh, you're 31. Come on in.
Bak abi sen 31'sin falan demeyin bana ya. Allah Allah. Bu ne lan? Ha şey aynı. Arkamdan kapı mapı kapatırsanız bozuşuruz. Patron kim lan? Ha kim lan buranın patronu? Bu mu? Sen misin lan patron? Bak 30'a düşer şimdi FPS. Düştü mü? Patron musun aslanım?
Hey, I'm looking for the... Are you the boss?
What, am I too young? You got the problem with my age?
No, You wanted to talk to me?
Ne alakası var oğlum?
That's better. Do you remember anything? Know what you are?
Yeah, I can see this is some kind of shelter.
We call it the Tower. Brecken and his runners put it all together a couple of months ago, and we've been here ever since.
Koş. Abi aman ha düşersin, benim yükseklik korkum var, yapma.
Hunting airdrops, scavenging, and rescuing people.
Yeah, I wanted to thank that girl.
Good, because if not for her, you'd already be chewing somebody's knee bone. Your Antizin was totally crushed, by the way. Only thing Jade could salvage was your radio.
Oh, great. So can I get that back, please?
Actually, I think I need it more than you do.
Believe me, pal, that's not the case.
Evet.
Fine. Take it. You know why runners put their lives in danger?
Kırılmış bir de.
For guys like you. So now you take the antizin meant for someone else, and you won't even share your gear with us? I don't have time to deal with your bullshit.
Senden esirgediğim yok kardeşim. Lazım o bana, lazım.
I've lost contact with one of my guys thanks to the fucked up radios we're stuck with.
Ajanım ben.
Do something for me, would you? I don't want to see you or your precious radio anymore, so go be useful somewhere else. We don't tolerate lazy assholes here in the tower.
Hey, be fair. I'm not lazy. I'm just, hey, boss.
Save it. That last guy I mentioned, he's only on the 13th floor, but he might as well be trapped in a mine cave-in. Come back later.
Bak çok çok ayıp ediyorsun ha.
And I'm not the boss. Too young, remember? I'm Rahim. Brecken's in charge here.
Lan bir de bir tane vuracağım şimdi kafana. Deminden beri artistlik yapıyorsun bana. Hayır, patron nerede lan? Ha, bana patronu bulun. Bu ne? Heykel. Bir şey aldım ama. Ne işi? Oo. Güzel. İşte aradığım manzara. Her yerden duman çıkıyor. Tam Orta Doğu abi burası ya. Ne bileyim yani. Ya bence Arap. Arap ülkesi yani. Gerçi İsrail falan da olabilir. Bu ne? Ha. İyi. İyi, iyi, güzel. Güzel. Şimdi ben ne yapacağım? Bana ne görev verdiler? Ben onu da anlayamadım. Ben bu adamı tokatlarım yalnız ya. Çok çok ayar oldum.
I'm not lazy.
You little shit.
Sana diyorum sana. Neyse hiç bulaşmayalım. Adamların mekanda adamlar artistlik yaparsanız sonra indirirler vallahi. Çıkalım, ben ondan sonra artistliği yapacağım onlara.
You know this one?
Ya 18 şey 13.
What said?
kat. O zaman aşağı iniyoruz. Lay lay lay. Buraya girebiliyor muyum? Hayır. Aa, burası kapalı. Ben peki 13. kata nasıl ineceğim? Asansör falan var mı abi buralarda? Sana diyorum sana. Hiç umurunda mı? Sen? Şöyle bir kafa çevirdi o kadar. Teşekkürler. Bu arada devamlı oyun niye kaydoluyor ben onu da anlamadım. Devamlı bir oyunda kaydolma var. Ya bu işareti görünce kaydoluyor gibi bir şey söylediler bana ama. Bu ne lan şimdi? Ben nasıl aynı yere geldim? Neyse. <laughs> Burada asansör falan mı var herhalde? O zaman biz yukarıdan bir yerden gideceğiz. Burada iniş yok. Şimdi bir 19'a geri çıkalım.
Beware of the night.
Buradan gidemiyoruz. Şurası açıktı ama. Bence burada bir yerde ya. Exit. Aynen. Aa, bir dakika. Workshop. Giremiyorum. Ne anlam var? Burada asansör mü var abi? Asansör var dediler, geldik. İnşallah doğrudur.
Where do you think you're going?
Timur.
13th floor. I'm getting some stuff for Rahim.
Oğlum isimler çok iyi ya.
13? Shit. That's gonna be some dirty work. But we all got to pull our weight round here, huh?
Pis iş falan derken. Ne yaksınız lan siz ha? Beni nasıl bir işin içine sokuyorsunuz? Ha bak mis gibi asansör var. Bir merdivenden indirip çıkartıyorlar ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Nereye geldim? Hadi.
Jesus. How many people died here?
Hadi çık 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 çık. Geri bin gidelim dayı. Bu ne? Ya niye bebek arabasına bakıyoruz şu an? Bebek kontrolü mü yani? Aa telefon. Yo telsiz. Bu nasıl telsiz lan? Telefon melodisi gibi. Dur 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 dur.
Crane here.
Where were you? We've been waiting for your report. It's been over 70 hours.
İçim geçmiş ya.
I lost my radio for a while. Don't worry, my cover's intact.
Uyuyordum.
No contact with the tower's leader yet. Unable to confirm identity. I'm taking steps to blend in.
Acknowledged. Time is of the essence, Crane. Remember that.
Also, there's one more thing.
Tamam canım benim.
I got bitten. I've shown no symptoms, but the people here say I'm infected.
Then you'd better get your hands on some antizin ASAP, hadn't you?
Bir dakika.
What the hell?
Bir dakika abi. Ha ben bir an tekerlekli sandalyeyi alacağım. Aa çok iyi. Silah verdiler bana. <gasps> Fener var mı abi? Ya böyle çok karanlık oluyor.
Merhaba. Bu ne? Abi el feneri. Aga ne oluyor? Lan çık. Vallahi vururum ha. Zibidiye bak. Achievement aldım bir de. Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? <gasps> Bu ne? Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Çok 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 tehlikeli. Biz bir geri gidelim.
I cut my arm getting away from him. Oh, God. You tried to kill him, didn't you?
Öldürmese miydim? Nasıl bir laf bu ya?
<laughs> God damn it! That was my brother.
He.
I came down to see him and...
Easy, easy. It's all right now. I'll get help.
Evet.
Hey, Rahim, this is Crane. I'm down here on 13. Listen, this guy of yours got fucked up pretty bad getting away from a zombie.
<coughs>
Oh shit.
Hallederiz.
31? You went after Mark? Is it safe down there?
Şu anlık evet.
Well, it's safe enough now.
Okay, don't move. I'm sending Lena downstairs.
Oğlum bana aşağı in demedin mi sen zaten? Şu el fenerini alsam çok iyi olacak ama böyle ben önümü göremiyorum. Onunla ilgileniriz oğlum. Acelesi var mı? Şimdi buralardan ben loot bekliyorum. <clears throat> Ama hiçbir şey çıkmıyor. Oo. Aa! Kır lan şunu. Tamam kırma. Kırma, elim kırılacak. Dur. Yani burada çok da bir şey yok. Biz Mark'la ilgilenelim harbiden. Aa, ceset kaybolmuş lan.
Hey, hold still. Lena will be here any minute.
Lena kim bilmiyorum ama.
Gauze! You've got to find some gauze. Oh, and alcohol.
Nereden bulayım?
Combine them. That will stop the bleeding.
O kadarını ben de biliyorum ama nereden bulayım?
Oh, please hurry.
I try to stay calm, okay? I'll be right back.
Kapıyı da kapatayım da abi şu çocuğa bir şey olmasın. Kapat abi. Ha. Burada var mı abi? Ya buradadır ya öbür taraftadır. Başka bir yer yok zaten. Bir dakika şimdi üretmek için taba falan mı basıyoruz? Yok, bu E çok alakasız. E. Aa. Bunları açabiliyor muyum? Çok iyi. Kapı açılmıyordu. Ama çiviyle ben ilk yardım çantası üretemem. Yani öyle bir sıkıntımız var. Çiviyle olmaz o iş. 1739 ne acaba? Fırında bir şey yazıyor. Şu odaya bir daha girelim. Tam oradaki çantayı da açayım. Metal parçalar. Oğlum bunlar Geçebilsem çok iyi olurdu diyeceğim de nereye gideceğim ki geçsem. Sanırım. Bakayım buralarda bir şey var mı? Koli bandı. İyi. Koli bantı yalnız. Bandı yazmamışlar. Bantı. Yok mantı falan. Abi şurada bir dakika bir şey gördüm sanki. Çiviler. İyi, çivileri alalım. Burada bir şey var. Ha, kutu, koli bantı. Ve şurada da bir şey var. Ne var? Ha, dolabı açabiliyorum. Çok iyi. Ha, alkol. Oha. Buldum. Tamam, haritada göstermesi güzel. Şurada bir yerde bir oda var. Ha, buraya girebiliyorum galiba. Aynen. Kimse var mı? Şunu alalım. Hah. Vallahi buldum.
Okay, I think that's everything I'm gonna find. Let's give this a shot.
Bu ne? Elektronik parçalar. Abi ben bunları toplayayım da lazım olur. Şimdi yaratık çıksa, zombi çıksa ne yapacaksın? Teneke kutu. Bunları nerede kullanacağız acaba ya? Burada daha fazla bir şey yok gibi. Varsa da ben göremiyorum en azından. Şimdi gidelim şu arkadaşa bir ilk yardım çantası üretelim de nasıl? Q hiç değil. I mı? Beceriler, harita. Tamam. İmal et. Ettik. Tamam. Gel bakalım. Al. Getir lan kolunu. Ya o ses çok iğrenç ama.
Okay, who's hurt?
He's bleeding pretty bad.
Let me see him.
Bu kadar çabuk gelecektim madem.
Gauze and alcohol, huh? Pretty primitive, but it'll work.
Bu kadar hızlı gelecektim, beni niye uğraştırdınız?
Thanks for the help.
Ya da ben çok geç.
I'll take care of him from here.
Eyvallah, eyvallah. İyi, beni salın da ben biraz gezini... Ne oluyor? Ne ara geldiniz oğlum?
Well done, 31.
Timur. Ben sana 32, 33 bir şey diyor mu? Bak Timur diyor. Benim de adım var lan. He? Allah vururum ha. Ha tam tek adı. Rahim'le konuş. Yukarı çıkacağız.
Hey, 31. Not bad for a new guy.
Bak tokadı yersin he.
Perhaps I misjudged you.
Yeah, I just want to help out and repay you guys for what you did for me.
Yukarı nasıl çıkıyorduk ya?
Well, good. Come find me, and we'll talk about how you can do that.
Tam buradan çıkacağız yukarıya da. Abi Yunan bayrağı gibi kapıdaki de.
Tamam, şuraya bir çıkalım bakalım. Rahim Bey bize ne söyleyecek? Az sonra. Merhaba. Sen yine konuşmayacaksın zaten de. Bu arada girebiliyorum. Giremiyorum. Kim dedi lan girebiliyorum diye? Ben. Olsun. Merhaba. Zafer. Ne içiyorsun? Smokers die younger. Evet bak. Öldürür kardeşim genç yaşta seni bu. Öleceğiniz kalacağınız ya. O ne? Abi şu kafandaki şeyi çıkarsan artık.
All right, taken care of. Piece of cake. What else you got for me?
Well, let me think.
Rahim, you are just smart enough to be dangerous, you know that? Omar told me about your plans for the nest. Explosive charges? Really?
What?
Ömer kim abi?
Explosives?
Oh, please.
I never said that.
You can't tell a convincing lie to save your life.
I know what I'm doing.
Yeah? You think you can't die?
You're not my mom.
No, I'm not. Our mom's dead. So you might want to be a little nicer to me since I'm the only family you have left. Especially now that Amir is gone.
Evet.
You're Jade, right?
Right?
I just wanted to thank you for what you did for me and tell you how sorry I am for your loss. I owe you and Amir my life.
Yeah, you do. You want to return the favor? Keep my dipshit brother from killing himself.
He.
No explosives, Rahim.
Evet. Ne yapmam lazım? Rahim. Nereden geldi, nereye gitti o şimdi? Burada bir adam daha vardı ayrıca. Neyse biz şöyle birazcık. Oo! Bu adam abi içmeyin, içmeyin bak öldürür. Galiba subliminal mesaj vermiş orada. Sigarayı bıraktırmamızı istiyor. Bırak kardeşim şunu. Bırak. Ölürsün bak. Güzel kardeşim benim. Ölürsün. Bak ölürsün. Neyse. Ölsün. Bana ne ya. Ha biz şunu da konuşacaktık. Konuşayım.
So,
So, is that enough? Do I get to talk to Brecken now?
first, go change your clothes. I left some new ones for you in your room. You're in 194.
Something wrong with what I'm wearing?
Neden abi?
You need something that fits the job Brecken wants you to do. Call me when you've changed.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim üstüm iyidir benim.
Who makes those airdrops anyway?
Zafer sen Türksün, Türk. İsmin Zafer senin. Sen niye İngilizce konuşuyorsun? Ayrıca da böyle Türk aksanı mı olur ya?
As long as you're alive.
Hayret bir şeysin ha. Ha, Arapça da konuşmuyor. Benim oda nerede?
How are humans like computers?
Bedroom. Ha, yatak odası. Depo. Bak bunların ismini bile Türkçe yazmamışlar. Sen kimsin lan?
O ne? Tövbe estağfurullah. Abi ben niye yukarı çıkıyorum acaba? Burası açılmıyor, anladım. Biz bir odamıza gidelim ya. 20 değil, biz 19'dayız.
Must be a way out of it.
Değil mi? 194. Abi bura benim odaymış zaten, girmeye çalıştığım oda. Şu kapıyı kapatabilir miyiz ama? Ben kapımı açık sevmiyorum ya. Hayret bir şey. Hayret bir şey. Oğlum benim odada ne yapıyorsunuz siz? Bu ne? Oyuncunun zulası. Bu oyuncu zulan. Burada kıyafetini değiştirebilir ve eşyalarını depoya bırakabilirsin. Afetzede aşaman arttıkça yeni kıyafetlere ulaşacaksın. Kıyafet değiştir.
Okay, Rahim, I'm ready. Where do I find Brecken?
Not so fast, 31. If you're going to earn your keep, we have to find out if you've got the skills.
Hadi buyur.
So get your ass up to the gym. It's on the top floor.
Bu ne yapıyor oğlum benim odada ya?
Lights up.
Sen ne yapıyorsun benim odada, ne yapıyorsun? Cevap da vermiyor. Oha o ne lan? Bir dakika, hamburger resimli atıştırmalık şeyi paketi. Ne varsa içinde. Neyse. Aa, camım kırılmış aynamın. Bu bölümlük bu kadar diyeyim. Yani kaç dakika olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Ama bir yarım saate yakın olduğunu düşünüyorum. Ben. Ben öyle düşünüyorum. Hatta şöyle hafiften yukarıya da gidelim. Ben de o arada kapanışı yaparım.
How are we ever going to get out of
Yani şu ana kadarki oyunun gidişatı beni mutlu etti. Kulenin çatısında en yukarı gideceğiz. Tamam. Oraya gideriz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.